Evet, nabız normale düştü. Her şey stabil, stabil. Hastayı kaldırıyoruz yavaş yavaş. Önce ayakları indirelim, indirelim. Sultan Hanım kalkıyoruz, kalk yavaş. Güzel. Evet. Başta dönme var mı?
Yok, iyiyim ben, iyiyim.
Baş.
İyi misin babaannem? İyi misin?
İyiyim, iyiyim kızım, iyiyim.
İyisin, iyisin. Sağlık problemi değil, hayır Sultan Hanımcığım. Dedemin adını duyunca bayıldın. Firat, İyi ile.
Ya sussana. Bayıltacaksın yine.
Sussana. Ne demek sussana? Ne demek? Ben psikiyatrım. Ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Bu gerçekle yüzleşmesi gerekiyor.
Ne gerçeği diyorsun kızım sen?
Dedemi tanıdığın gerçeğiyle Sultan Hanım. Üstelik tanıdığına göre. Çok iyi biliyorsun, dedem çok çapkındır.
Ben senin dedeni hiç tanımıyorum gari. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Emin misin?
Eminim kızım, eminim. Hem de hiç tanımıyorum hiç.
Peki, neden bayıldık o zaman?
Onu da sen bileceksin. Psikiyatr değil misin?
Tansiyonum düşüverdi. Acık hava alırsam geçer, geçer. Geçer acık.
Evet,
Hava
Gel babaanne.
evet.
alayım ben.
Hastayı rahat bırakıyoruz. Açılalım, açılalım. Panik yok. Evet Sultan Hanım, gelin beraber biraz hava alalım.
Ay.
Buyurun, haydi.
Oradan bastonumu da alayım kızım ben.
Ay kadına bak ya. Babaannemizi bizden çalmaya çalışıyor. Hadi kalk, hadi.
Derin, derin nefes al. Rahat, rahat.
Babaannem.
Oh.
Babaanneciğim iyi misin babaannem?
İyiyim kızım, iyiyim cibiyim, iyiyim ben. İyiyim ben.
Ama yine de ne yapıyoruz? Babaannemizi sıkmıyoruz değil mi? Değil mi?
Oh.
Hı.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler.
Aa, hoş geldiniz.
Ne oldu lan? Hoş geldiniz.
Sultan kız, sene bizim çok mühim bir haberimiz var.
Evet, mühim bir haberimiz var. Sen ayakta kaldın. Otur da bari bir Allah muhafaza bir şey olmasın. Şöyle çevireyim şunu. Otur ver anne, haydi.
Ne diyeceğiniz merak ediverdim şimdi.
Otur, otur, otur.
Ben de merak ettim doğrusu nedir?
Sultan kız, sene Astsubay'dan mektup geliverdi ya.
Evet.
Abo!
Aa! Dedem mektup mu yazmış?
Ne oluyor ya?
Hanımefendinin dedesinin babaannemle bir ilişkisi olduğuna dair bir iddiası var da.
İddia değil, iddia değil sarı şekerim. Tahmin, sadece tahmin. Ama sen ne kadar negatifsin. Keskin sirke küpüne zarar.
Vallahi ben de fazla bir şey anlamadım ama bu mektup Rifat Astsubay'dan geliyor.
Evet.
Bir dakika, nasıl ya? Saçmalamayın. Ölmüş dedemden mektup mu gelecek?
Ya 2011'den geliyor. Ya postanede takılıverdi ya da kayboluverdi. Onun gibi bir şey yani.
Evet.
Allah Allah, ver bakayım şunu. Bir.
Bir dakika. Nasıl? 30 Şubat diyor. Nasıl olur ya? 30 Şubat diyor.
İşte adamcağız yaşlı olduğu için demek ki yanlışlıkla 28 yazacakmış. 30 30 yazdıysa.
Demek ki 28 yazmaya çalışırken 30 yazdı. Demek oluyor ki bir gün önce, yani kaybolmadan bir gün önce atmış bu mektubu.
Ah evet.
Olmadan mı?
Kaybolmadan mı?
Ya biz dedemizi bir tekne kazasında kaybettik de.
Ver bana mektubumu bari. Ver gari mektubumu. Ver, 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 ver. O bana geliverdi.
Tamam al babaanne, tamam sakin.
Sultan Ana bence sen onu bana ver de çünkü onu bir Ömer Hoca'ya ben bir çevirttirivereyim. Çünkü hiç anlaşılmıyor bir şey.
Yok kimse elini sürmesin bunu. Bu kadar yıl sonra bana hatıra gelivermiş. İstemiyorum kimse dokunmasın mektubuma.
Sultan Hanımcığım, Sultan Hanımcığım. Al bunu, bu benim kartım. Bunu al, al. Sakla bunu. Bir sıkıntın, bir üzüntün, bir derdin olursa beni arıyorsun. Sana yardımım olacak. Haydi.
Kimse gelmesin peşimden gari. Yalnız bırakın beni.
Gel babaannem, tamam sakin ol lütfen.
Bana müsaade artık. Kızlar, görüşürüz. Aa, muhtarcığım, sizinle ikimiz biraz konuşalım mı?
Benle. Tabii.
Ama...